Uzayda en uzun süre kalma rekorunu elinde tutan Amerikalı astronot, kutsal kitap ile bilimin çelişmediğini, aksine uyum içinde olduğunu söyledi.
Uzayda en uzun süre kalma rekorunu elinde tutan Amerikalı astronot Jeffrey Williams ilk seferini iki bin iki bin on altı yılları arasında Atlantis Uzay Mekiği ekibiyle birlikte yaptı. Ardından Rus Soyuz uzay aracında görev aldı. Williams, Kutsal Kitap Müzesi'ndeki Kutsal Yazılar ve Bilim, Evrenimiz, Kendimiz, Yerimiz adlı serginin açılışında konuştu. Ocak iki bin yirmi dörde kadar devam edecek sergi, bilim ve din arasındaki ilişkiyi ele alıyor. Williams kendisine iş hayatında nasıl imanlı olunabileceği sorusunun yöneltildiğini söyledi. Amerikalı astronot iki bin on yılında uzaydan çektiği fotoğrafları içeren inanç temalı bir kitabı, Tanrı'nın Ellerinin İşi, Yaratılışa Uzaydan Bir Bakış başlığıyla yayınladı. Kamuoyunda bilimin ve kutsal kitabın çeliştiğine dair yanılgının olduğunu söyleyen Williams, bu konuyu araştırmak için çok zaman harcadım. Modern bilim, kutsal kitabın doğru olduğu ve Tanrı'nın kutsal yazılarda açıkladığı şekliyle yaratıcı olduğu inancından doğmuştur dedi. Matematik, fizik, kimya ve müziğin düzeninden etkilendiğini söyleyen Williams, Tanrı'nın suretinde yaratılmış insanlar olarak yaratılışa boyun eğmeliyiz. Bunlar bakış açımı ve dünya görüşümü besleyen, iş hayatımda Rabbin çağrısını doğrulayan unsurlardır ifadelerinde bulundu. Sık sık uzaya seyahat etmesinin inancı üzerine etkisi sorulan Williams, kutsal yazılarda açıklandığı gibi Tanrı ile ilişkisi olduğunu, uzaya seyahat etmesinin kutsal kitaptaki bazı bölümlerin anlamını derinleştirdiğini söyleyerek, dünyadan ayrılıp ona uzaktan bakabilmek inanılmaz bir deneyim dedi.